Hindistan cevizli kuru meyveli kurabiyemize başlıyoruz. Hindistan cevizimizi rendeledik ve fırına veriyoruz. Hafif üzeri kızarıncaya kadar tutuyoruz. 200 gram tereyağımızı küp küp doğruyoruz. 3 yemek kaşığı esmer şeker ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Ayrı bir kabımızda 260 gram unumuz var. 1 paket vanilya ekliyoruz. 1 çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 fiske de tuz ilave ediyoruz. Tereyağımızın içine 2 adet yumurta ilave ediyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz çok güzel oldu. Hamurumuzu elimizle açıyoruz. Ben yaban mersini kullandım içine ve badem serpiştirdim. Ama istediğiniz meyveleri, istediğiniz ceviz, fındık ilave edebilirsiniz. En son kuruttuğumuz Hindistan cevizimizi serpiştiriyoruz. Kurabiyelerimizi şekillendiriyoruz. Yuvarlamış olduğum kurabiyelerimin üzerlerini elimle bastırıyorum. Nefis kurabiyelerimiz hazır. Mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun.